Ya bu din diye görüyorlar. Buna yaparsanız Ebu Bekir Bey hakaret etmiş olursunuz.
Yok anlamadım.
Bunu din diye görüyorlar.
Hayır, tamam onu alalım, sorusu, sorusu, sorusunu soralım.
Bunu buyurun millet içsin diye tavsiye etsinler. Niye al alalım?
Bu, bu, bu hadis sahih bir hadis mi önce baş, bittiyse eğer.
Hangisi?
Ee, deve idrarı meselesi.
Deve idrarını tavsiye eden hadis.
Deve idrarı son derece sahih bir hadis.
Son derece sayı çok güzel.
Son derece sahih bir hadis.
Ve şifadır.
Ve şifadır. Bakın.
E buyurun tavsiye edin için. Bunları din adına savunmak İslam'a bir ihanet değil mi? Bunu işte Kütüb-i Sitte'de duruyor. Buyur işte hurma, işte zehir. Var mı bunu yapabilecek? Birine tavsiye edebiliyor muyuz? Bunları din diye savunmak bu dine ihanet değil de nedir? Mesela şöyle bir hadis var. Diyor ki, Buhari, Müslim, Ebu Davud'da geçiyor. Kim sabahleyin yedi tane acve hurması yerse, onu da getirdim. Buyurun.
O, acı ve hurması.
Evet, yani ben yerim zevkle.
Evet.
Size de tavsiye ederim, Ebu Bekir Bey'e de.
Teşekkür ederim.
O gün geceye kadar ona ne zehir ne de sihir zarar verir. Bakın bu hurmayı yiyene sihir ve zehir zarar vermiyor. Bir tane de fare zehri getirdim. Buyurun, burada duruyor. E gelsin birisine diyelim ki, o zaman şöyle bir iddia edelim. Eğer ki bunları Allah'ın dininin bir parçası görüyorsak, Ebu Bekir Bey'in anlayışında öyle görüyor. Birisine diyelim ki, buyur,
Onu şu kağıtla kapatabilir miyiz? Kapatamadık.
evet kapatırız. Üstüne hurmaları koyayım zehirin.
Evet.
Zehri yemeden dokunma, yani hurmayı yemeden zehire dokunmasınlar eğer bu hadise inanıyorlarsa. Şimdi Ebu Bekir Bey'e soruyorum. E, Allah'ın dinine hepimiz güveniyoruz. Bu hurmayı yedikten sonra bu zehri yemeyi birine tavsiye edebilir mi? Kendisi böyle bir şey yapabilir mi? Bunları din adına savunmak İslam'a bir ihanet değil mi? Bunu işte Kütüb-i Sitte'de duruyor. Buyur işte hurma, işte zehir. Var mı bunu yapabilecek? Birine tavsiye edebiliyor muyuz? Bunları din diye savunmak bu dine ihanet değil de nedir? Daha da örnek vermeye devam edeyim. Orada hurmalar duruyor.
Son bir dakikanız var.
Ha, isteyen işte hadisin mucizeliğini ispat edebilir. Hurmayı yiyip zehiri yesin bakalım. Yani eğer ki ne kadar hadislere güveniyorlarmış. Onları görmek için e, sabırsızlanıyorum. Deve sidiği ile ilgili Buhari'de meşhur bir hadis var. Deve sidiğini Peygamberimiz başkalarına sözde tavsiye ediyor. Haşa.
Evet.
Bakın. Deve sidiği içilmeyle ilgili bir uydurma var. Bizim hacılardan da bir kısmı bu yüzden öldü. Yani ciddi bir sorun var. Nasıl ki sünnette birçok kadını sakatladılar uydurma yüzünde. Deve sidiği yüzünden de birçok kimse sakatlanıyor. Aynı zamanda fareler üzerinde yapılan deneyler var biliyorum. Çünkü birçok kimse deve sidiği sağlığa yararlıdır diyor. Buyurun ben de burada bir deve sidiği de getirdim. Ha, onu da masaya koyuyorum. Ebu Bekir Bey kendi dinine güveniyorsa, bu da işte sahih kaynaklarda geçiyor. Sahih dedi, bu sahih. Öyle hasen, garip, zayıf değil. Buyursun buradan alsın. Hastalarımıza ben bunu şifa diye yapıyorum desin. Veyahut da uygulamalı olarak içebiliyorsa içsin. Çünkü bu dinin bir parçası, onun savunduğu dinin bir parçası.
Tamam.
Asıl sorun ben dedim içerik. Bu hadislerin içeriği Allah'ın dini olmaya layık değil. Bunlar peygamberimize iftira. Ya bu din diye görüyorlar. Buna yaparsanız Ebu Bekir Bey hakaret etmiş olursunuz.
Yok anlamadım.
Bunu din diye görüyorlar.
Hayır, tamam onu alalım, sorusu, sorusu, sorusunu soralım.
Bunu buyurun millet içsin diye tavsiye etsinler. Niye al alalım?
Bu, bu, bu hadis sahih bir hadis mi önce baş, bittiyse eğer.
Hangisi?
Ee, deve idrarı meselesi.
Deve idrarını tavsiye eden hadis.
Deve idrarı son derece sahih bir hadis.
Son derece sayı çok güzel.
Son derece sahih bir hadis.
Ve şifadır.
Ve şifadır.
Bakın.
E buyurun tavsiye edin için.
Şimdi burada meselenin seviyesini düşürmeyelim.
Mesela evet bu
Niye?
İlmi bir
Ya siz din
şey tamam.
mesele konuşuyoruz.
Tamam.
diye görüyorsunuz, seviye düşürme diye mi görüyorsunuz? Bütün hastalığa yakalanıp ölüyor.
Şu anda Orta Doğu'daki birçok insan senin senin bilgi ve algı seviyende olduğu için onlar öyle yapmış.
Onlar bazı alimler onlara tavsiye ediyor diye içip ölüyor. Ya ben içmeyin diyorum millete. Çünkü bu hadisler dini kaynağı değil diyordum.
İşte algı seviyen bu senin.
Benim
Alın bunu için diye buraya masaya koyman senin seviyeni gösteriyor.
Bir şey bir şey söyleyeyim, bir şey söyleyeyim, bir şey söyleyeyim.
siz eğer ki insanlara bakın bunu din diye sunmanız yüzünden birçok insanı ateist yapıyorsunuz.
Ya bu, bu, bu mesele idrar için meselesi değil.
Bunu din diye sunması yüzünden insanlara İslam'a karşı güldürüyorsunuz.
Caner Bey, dürüst olun. Dürüst olun.
Niye dürüst olun? Ben çok samimi söylüyorum.
Kimse kimseye deve sidiği için teknik bir mesele tartışıyoruz ya.
Teknik bir mesele. Ya tekniği mi var bu mesele?
Teknik bir mesele tartışıyoruz.
Ben teknik bir şey sorayım.
Bu hadis nedir? Ben de size bu hadisin durumunu açıklıyorum.
Tamam. Ben size teknik bir şey sorayım.
Ama anlaşılan, anlaşılan o ki sizin zeka seviyeniz bunu anlamaya yetmeyecek.
Benim yetmiyor zeka seviyem deve idrarı içmeye, hurmalardan sonra yenince zehir tesir etmez demeye,
Gerçekten yetmeyecek. Ha doğru.
Peki.
Adem'den önce dinozorlar yoktur savunuyorsunuz, yoktur demeye, kadınlara sünneti sağlık açısından faydalıdır, kadınlar sünnet olsun demeye, namaz kılmayanlar hapsedilmelidir demeye, niye bunları böyle uydurmaları peygamberimize iftira olarak atıp da sonra büyük bir peygamber sevgisiyle bunu sunma marifeti, üçkağıtçılığını yapmayı benim aklım almıyor.
Bir, ya şuna inan, şuna inan. Hiçbir, hiçbir İslam alimi, hiçbir İslam alimi, İslam'a samimiyetle inanmış hiçbir insan senin bu yaptığın bu işi yapmaz. Sen, sen bu işin adamı değilsin ya. Mesele anlaşılmıştır. Mesele anlaş...
Peki.
Ayıptır, ayıp, ayıptır.
Şöyle yapalım.
Bunlara karşı çıkanları oryantalist diye görüp bunları İslam diye millet alıp da dinden soğutanları gerçek samimi Müslüman diye göstermenizle ilgili hokus pokusu benim aklım almıyor.
Ayıptır Caner Bey. Bak, şimdi şu anda, şu anda, şu anda
Bir kere daha vurguyoruz. Ebu Bekir Bey'in savunduğu dine göre Türkiye'deki insanlar şu anda onun söylediği şekilde bir yönetim olsa, Türkiye'deki insanlar üç gün müddet verilip eğer ki namaz kılmaya başlamazlarsa şu andaki Türkiye'nin yüzde yetmişinin öldürülmesi gerekli bir dini savunuyor kendisi. Yani evvela bunu bir not edelim, mürtedin öldürülmesi meselesinde. Öyle değilse değil desin. Zehir meselesiyle ilgili hala cevabı almadık. Orada hurmalarla zehir duruyor. Bakalım ne kadar hadislere güveniliyor. Deney için duruyorlar orada hala. <laughs> Onun da sonucunu merak ediyorum. Yine sünnetle ilgili dediği şey sonuçta bu yararlı kadına dedi. Dünyadaki sağlık örgütleri ayakta. Kadınların cinselliğini bununla mahvediyorlar. Evet, dediği gibi birkaç farklı sünnet şekli var. Belki İslam dünyasında uygulanan bunun en hafif şekli olabilir. Ama klitoristen kesiliyor ve kadının cinsellikten zevk alması zarar görüyor. Hormonları vücudundaki de zarar görüyor. Sırf cinsel organ o kısmı zarar görmüyor. Doğacak çocuğa kadar kimi sünnet çeşitlerinin zararı var. Kadın bedenine zararlı bir şey ve iki yüz milyondan fazla dünyada sünnetli kadın var. Bunların önemli bir kısmı İslam'ın şartı diye, bakın şartı diye demeyeyim, İslam'ın içindeki bir uygulamadır diye sünnet ediliyor. Böyle korkunç bir sonucu olan bir şeyden bahsediyoruz. Burada bir gırgır dalga konusundan bahsetmiyoruz. Ve bana diyor ki ben yani İslam alemi bu yanlıştan kurtulsun, bunun İslam'dan olduğunu reddedelim dediğimde hadisleri itibarsızlaştırmak için kullanıyorsunuz.
Şuna katılırım.
Hadisleri itibarsızlaştırmak, oryantalistler hadis itibarsızlaştırmak, böyle bir retorik var. Benim en başından bir anlatmaya söylediğim şey şu. Peygamberimizin itibarını bozmaktır bunları peygamberimize atfetmek. İslam'ın itibarını bozmaktır.